Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüz otuz altı abone olduk. Ama konumuz bu değil. Bakın arkadaşlar, videolarımda YouTube'a YouTube'a yeni kanalım abone olun diye bu videoma gelin. İkinci kanalım, yani açıklama kısmına bakın, ikinci kanalım diyor. Buna basın. yirmi üç abone arkadaşlar. Ee, buna abone ol, abone olup ve benim o şu bu benim hesabıma abone olup şimdi bu videoya yorum yapıp beğen videoyu like atıp ve katılıyorum yazıp Instagram adresinizi de yaz, Instagram'ınızı da yorumlara yazın arkadaşlar. Çekilişi kazanan kişi Instagram'dan vereceğim hesabı arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geç şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Geçmeden önce de ee, geçmeden önce şu benim ikinci YouTube hesabım, yani elli abone olunca açıklanacaktır. İkinci YouTube kanalımda haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bu hesabı çekiliş olarak veriyorum arkadaşlar. Bakın, bakın on beş karakter, siz böyle bakarsınız. Yani bu hesabı size vereceğim. bin sekiz yüz bir kupa arkadaşlar. Arkadaşlar şu en baştaki Mortis resimde benim gerçek hesabım. Bu en alttaki El Primo resimde de o yetmiş iki kupa, bunu da kasacağım. Ya belki size veririm ya da e, yani çekiliş olarak veririm. Yani bilmiyorum. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar bu çekiliş e, yani açıklama kısmını bekleyin arkadaşlar, sesi kısayım. Yani e, bu çekiliş açıklama kısmındaki benim ikinci YouTube kanalım ikinci YouTube kanalımda yayınlanacaktır. Yani şimdi bir yani bu bu yani bu benim hesabıma abone olmak. İki, açıklama kısmındaki benim ikinci YouTube kanalıma abone ol, olup olmanız gerek. Üç, bu videoya e, like at, atmanız ve yorumlara, yani şimdi İki YouTube yani iki kanalına da abone oldum yazın. Ve like attım. Bir de katılıyorum yazıp yanına da e, Instagram hesabınızı koyun arkadaşlar. İşte şartlar budur arkadaşlar. Yani iki kanalıma da abone olup, yani ikinci kanalımda açıklama kısmında olacak. Yani iki kanalıma abone olup bu kanala da abone olun yani açıklama kısmındaki kanal ve bu kanala. Sonra like atıp yorumlara katılıyorum yazıp yanına Instagram adresinizi koyun arkadaşlar. Evet, devam edelim.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun sen? Daha tutan olabilir bu arada. Hala olabilir.
Dur abi. Evet arkadaşlar. Bu arada videonun bir de intromu beğendiyseniz ee, yorum, yani beğendiyseniz yorumlara da bir de intromu beğendim de yazab yazın yazabilirsiniz. Şimdi yo ya adam geldi. Uy, gol. Yes be. Yani arkadaşlar bu bu hesabı iyice bir kasacağım. Yani ikinci ikinci kanalım arkadaşlar elli abone olana kadar bu hesabı kasacağım yani. İkinci kanalım elli abone olduğunda yani direkt çekiliş orada açıklanacaktır arkadaşlar. Yani hani bildirimleri açıp haberdar olabilirsiniz. Ama e, sonra kazanamadıysanız abonelikten çık çıkmayın. Yani kat, yani kazanamadığınız zaman çıkacaksınız abonelikten, hiç katılmayın bu çekilişe. Biz devam edelim şimdi. Yani çekilişi kazanamayıp abonelikten çıkmayacaklar varsa katılsınlar. Yani yan hesaplarınızdan da abone olup iki kanalıma böyle dediklerimi yaparsanız, yani tüm hesaplarınızdan da şey yaparsanız ben yani kazanma şansınız iyice yükselir arkadaşlar. Yani haberinizde olsun. Yani sadece tek kanalda olacak demiyorum.
Videonun sonunda da size gerçek hesabımı da göstereceğim arkadaşlar. Gerçek Brawl Stars hesabımı, kullandığım hesabımı göstereceğim size. Evet, evet altıncı rütbe yaptık. İyi, güzel. Hmm. Ay, ay. Üçüncü maçımıza da başladık. Yani bu maça da başladık arkadaşlar. Pem de iyi ya. Gerçek hesabımda Pem bile yok. Yani göstereceğim size. Tamam. Son bir gol. Dur buraya bir tane can atayım. Tamamdır. Evet. bin sekiz yüz yirmi beş kupa yaptık. İyi. Şimdi diğer görevlere de bakalım. sekiz bin iyileş Poco. Bunu e, tek hesaplaşmada kolayca yapabilirim. Hemen girelim. Burada bir pusalım. Hadi ya, ne zaman gelecek bu gaz? Hah, geldi. Canımızı azaltalım. Oh, tamam. Tamamdır, şimdi canımızı dolduralım. Bu arada yüz otuz altı abone olduk. Yani bu çekilişe katıla katıla da belki yani yan hesap yani belki yüz altmış yüz yetmiş abone de olabilirim. Bana bulaşmayacaktı. Anita git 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 git. Oh. Benimle dalga geçiyor lan adam.
Aha, öldürebilirim. Oh iyi. Ya şurada görev yapıyoruz ya. Ne rahatsız ediyorsun? Oy. Oğlum ya nasıl alamadı? Harbi gerizekalıydı. Burada pardon arkadaşlar küfür ettiğim için. Bu görevi yapacağım. Bunları da video sonunda açarım. Şu bu Poco'nun gö yani şu iyileş görevini bitirip e, videoyu da yani son kutuları açıp size gerçek Brawl Stars hesabımı gösterip bitireceğim videoyu. Hadi be. Heh. Böyle alalım da daha fazla olsun. Evet. Canımızı bir dolduralım tekrar. Tamamdır. Dun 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 dun. Bu arada video dokuz dakika olmuş yani. dokuz dakikadır. Ama editlediğim zaman kaç dakika olacak bilmiyorum. Hadi ya. Ama bu arada iki kişi kalmış. Ya adam orada. İnşallah gelip öldürmez de. Şurada bir görev yapalım. Yani. Video çekiyorum ya. Adamlar team olmuş galiba. Adamlar team, team olmuş. Galiba ya. Olmuşlarsa var ya. Yok, olmamışlar ama iyi iyi. Ya o şey top gelmeseydi bana. Adamlar mal. Ya pardon tekrar küfür ettiğim için. O az kaldı arkadaşlar.
Hadi ya bitsin. Ya bir de saat dört dakika sonra dört ya. beş on geçe dersim başlıyor. sekiz yirmi geçe ya. Bir canımızı dolduralım tekrar. Dın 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 dın. Yani arkadaşlar beşinci sınıfa gittiğim için, ortaokul olduğum için yani bazen video atamıyorum. Yani ondan üzgünüm. Yani bazen video atamıyorsam üzgünüm yani. Can dolduralım. Adı azal lan. Lan ölüyordum, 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 ölüyordum. Ya pezevenk ya. Özür dilerim arkadaşlar. Evet çok az kaldı arkadaşlar. Son bir maç. Bekliyorum. Evet ya. Hadi ya. Yapalım şu görevi. Ay ölüyordum.
Tekrardan da canımızı dolduralım. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Aha oğlum adam beni kurtardı yani. İki dakika bir yere baktım. Ama en azından adam, adamın bir görevi varsa on beş beş alıyor. On dört beş almışsa. Evet. Tamamdır. Açalım arkadaşlar şimdi. Haydi bismillah. Hadi be. Çıksın bir tane karakter. Çıkmadı. O çıktı çıktı. Uff, Tara! Çıkmadı sandım, çıktı. Gizemli arkadaşlar bakın. Bakın çekiliş hesabına ne güzel şeyler çıkıyor. Ha, yine şanslısınız. Evet arkadaşlar şimdi size gerçek hesabımı gösteriyorum. Evet arkadaşlar gerçek hesabım bu. Şili var. Bakın rütbelerine bakın. Bakın ya işte. yirmi dört karakterim var. Bakın böyle. Olmayan karakter, açılmamış karakter savaşçılar. Bakın. Ya Crow'u çok istiyorum ben. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın ve çekilişe katılmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.